Saygıdeğer arkadaşlarım, geçen salıdan bu yana ağır bir diyare ya da ishal geçiriyorum. Sizlere seslenemedim. Beraber çalıştığımız yoldaşımız eski paylaşımlarımızdan bölümler keserek onları paylaştı sizlerle. Hala da iyileşmiş değilim ama ayağa kalktım ve çalışmaya başlayabilirim diye düşündüm. Bu sabah Tayyip'in C H P'den koparıp kendi partisine çektiği, yörüngesine çektiği, emri altına aldığı insanların görüntülerini izledim. Özellikle de Aydın Belediye Başkanı üç dönem on altı yıl C H P adına Aydın'da belediye başkanlığı yapmış. Öncesinde de iki dönem, yani sekiz yıl C H P'den milletvekili olmuş Özlem Çerçioğlu'nun konuşmasını izledim arkadaşlar. İnanın midem tüm sindirim sistemimle birlikte iyi değil aslında ama inanın içim kalktı ya. Ya insanlar, ülkemin insanları bu hallere mi düşecekti ya? Böyle mi olacaktı diye düşündüm ya. Hele hele de kadınlar. İşte bu kadın da kadınlığından kendisini arındırmış arkadaşlar. Şu utanmazlığı bir izleyelim isterseniz. Tahammülü zor ama
Bugün hakkımda bir takım iddialar varsa buyursunlar, açıklasınlar. Yargıdan veya yargılamaktan hiçbir zaman korkmadım. Alnım ak, başım dik.
Yaşadığım sorunları burada açıklamaya siyasi ahlak açısından hiç uygun bulmuyorum. Ancak gerekirse tek tek de açıklarım. Benim tek derdim var. Ülkeme ve Aydın'a hizmet etmek. Bundan sonra sizlerle ve Sayın Cumhurbaşkanımın himayesinde AK Parti çatısı altında hizmet etmeye devam edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Cumhurbaşkanım, sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Aydın ili birinci derece deprem bölgesi. Bundan sonra sizlerin desteğiyle kentsel dönüşüm seferberliği başlatmak istiyorum Aydın'a. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sağ olun, var olun, çok teşekkür ediyorum.
Verilmeyecek hesabı yokmuş. Çünkü hesap verilecek bir yargı kalmadı ki. Artık Tayyipgiller için kanunsuzluk diye bir şey yok. Onların yaptığı her şey kanunsuz değil. Çünkü kanun yok ve yargı yok. E o zaman tabii senin de verilemeyecek bir hesabın olmaz. Başta Tayyip vatana ihanet dahil, vatan topraklarını satmak dahil, bin bir suça batmış ama buna rağmen fırıldak gibi dönmesine rağmen, bugün söylediğini yarın yalayıp yutmasına rağmen ondan hesap soran yok. Ne anayasa, ne kanun, hiçbir şey tanımamasına rağmen ondan hesap soran yok. Çünkü yargı artık Tayyip'in kaçak ve de haram sarayının hukuk bürosuna dönmüş ya. O emri yasalardan, hukuktan filan almıyor yargı. Kaçak ve de haram sarayın sultanından alıyor ya. Bir de en çok ne ağırıma gitti arkadaşlar. Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesinin belediye başkanı. Daha önce de C H P'den ilçe başkanlığı yapmış bu hafız.
O da birkaç ay önce kopmuştu partisinden. Herhalde pazarlıkta bağladılar işi, anlaştılar. O da Tayyip'in yörüngesine girdi. Be utanmaz adam, hiç değilse ilçenin adından utan ya. Şehit Kamil'den utan ya. Ne hallere düşmüşüm ben diye bir bak aynaya ya. Ne için yaşıyorsunuz siz ya? Acınacak haldesiniz de. Durumunuzu gördüğünüz yok ya. Evet arkadaşlar. Ne dersiniz? Tayyip bunları şantajla korkutmuş arkadaşlar. O yörüngesine çekerken havuç ve sopa taktiği kullanır biliyorsunuz. Bir taraftan tehdit ederler, sopasını başında sallar, bir taraftan da havuç uzatır. Bak gelirsen böyle mamalarım seni. Gelmezsen de içeriye tıkarım. Silivri'ye gidersin der. Bunları da böyle yörüngesine çekmiş. Bu Özlem Çerçioğlu'nun eşi de para babasıymış. Jansa adlı bir şirketi varmış. bin üç yüz işçi orada çalışıyormuş ve greve çıkmışlar arkadaşlar işçiler. Haklı talepleri için. Ama Çerçioğlu'yla Tayyip anlaşmışlar. Grev ortadan kaldırılmış ve işin bağlanması için uzlaşmaya gitmiş mesele. Ve bu Çerçioğlu'nun Tayyip'in safına gireceği duyulduğu anda şirketin borsadaki hisseleri bir gün içinde yüzde on beş değer kazanmış arkadaşlar. Çünkü Tayyip şirketi kurtaracak. Grev falan yok artık. Bakalım daha neler verecek. Ve bu Çerçioğlu'nun da yaptığı ki hakkında açılmış on beş dava varmış. Onlardan hep kurtulacak arkadaşlar.
Özgür Özel nam hafızın açıklamasına göre bana buyruk geldi. Ya içeriye girersin ya da safımıza katılırsın diye altı metrelik bir cezaevi koğuşuna giremem. O yüzden Tayyip'in emri altına gireceğim demiş arkadaşlar. Bu Özlem Çerçioğlu aynı zamanda azgın bir hayvan düşmanıdır arkadaşlar. Aydın'da sayısız hayvanın ölümüne sebep olmuştur. Barınakta öldürtmüştür. Sokaklardan toplatıp yok etmiştir. Ve hayvanseverler yıllar boyu bu kadınla ve bunun belediyesiyle mücadele etmişlerdir arkadaşlar. Hayvansever, militan dostumuz nakletti bize bu kadının hayvan düşmanı olduğunu, bunun C H P için bir utanç oluşturacağını, artık C H P ile onun belediyesiyle ilgisinin olmaması gerektiğini, tekrar seçtirilmemesi gerektiğini seçimler öncesinde defalarca ilettik C H P yöneticilerine demiştir bize arkadaşlar. Ama biz belediye başkanımızı yedirtmeyiz cevabını aldık hep. Özellikle de Özgür Özel'den demişlerdir arkadaşlar. C H P'nin de sokak canlarımıza dair bir hassasiyeti yok arkadaşlar. C H P belediyeleri de hayvan katliamı yapıyor. Ankara Belediyesi yapıyor. Hatta Behzat Ç. Nam Hafız Kofti ki Sabahattin Önkibar'ın söylediğine göre Ankara barlarında Özgür Özel'in masa arkadaşıymış. O baptan Özgür Özel önermiş. O da hayvan katliamı yapıyor.
Daha pek çok belediyede aynı şeyi yapıyor arkadaşlar. Burjuva siyaseti. Bunların alayı paraya odaklı arkadaşlar. Koltuğa, makama odaklı. Bunların yüreğinde bir dirhem sevgi, merhamet bulamazsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ülkemizin geldiği haller böyle işte. Ya, daha önce de defalarca söyledim arkadaşlar. Para denen şey zehir aslında. İnsanları insanlıktan çıkaran en büyük zehir. Torbacıların, uyuşturucu baronlarının sattığı zehir bu kadar etkili değil arkadaşlar. Onların etkisi bırakınca ortadan kalkar. Ama siz paraya tamah ettiğiniz anda dirhem dirhem çürürsünüz. Ve sonunda insanlıktan eser kalmaz sizde. Sonunda bir bakarsınız ki yola çıktığınız andaki varlığınızla şu an olduğunuz varlık birbirinin yüz seksen derece karşıtı. Çok saygı duyduğum milattan sonra üç yüz yetmiş ila dört yüz on beş yılları arasında yaşamış olan İskenderiyeli kadın filozof Hipetia, ki güzelliği de dillere destandır Hipetia'nın ve evlenmemiştir. Sadece gerçekleri bulup, gerçekleri aydınlatıp insanlara onları anlatmak için arkadaşlar. Diyor ki bir şeye bağlanırsanız o sizin insanlık adına çalışmalar yapıp, düşünceler üretip, ışık tutup, aydınlatma yapmanızı engeller diyor. O yüzden hiçbir şeye bağlanmamanız gerekir diyor. Dinler de sizin gerçekleri öğrenmenize, kavramanıza, ortaya çıkarmanıza engel oluştururlar diyor. Onlarda da gerçeği bulamazsınız diyor arkadaşlar. Bu yüzden de bağnaz Hristiyan dünyasının hışmına uğruyor.
Bir gün basıyorlar yaşadığı yeri. Çırılçıplak soyuyorlar ve kiliseye götürüyorlar. Orada midye kabuklarıyla bedenini jiletle doğrar gibi doğrayarak, acılar çektirerek katlediyorlar arkadaşlar. Daha önce de söyledim arkadaşlar. Bu Semit dinlerinin tamamı, bu Orta Doğu dinlerinin tamamı, Musevilik olsun, İsevilik ya da Hristiyanlık olsun, Müslümanlık olsun, Orta Çağ'ın köleci toplumunun örfünün din kisvesi giydirilerek din dünyasına yansıtılmasından başka hiçbir şey değildir arkadaşlar. Günümüz açısından baktığımız zaman da tamamı bunların insanlık düşmanıdır. Kadın düşmanıdır. Burada bir parantez açıp Mekke İslam'ını Medine İslam'ından ayrı tutmak gerekir. Medine İslam'ı tümüyle Medine köleci toplumunun örfünün din dogmaları haline büründürülmüş halinden başka hiçbir şey değildir. Ama Mekke İslam'ı kölelerin, yetimlerin, yolda kalmışların, yoksulların çıkarlarını koruyan, gözeten ve kadına yönelik zulüm içermeyen, aşağılama içermeyen bir İslam'dır. Bu da Hazreti Muhammed'in beş yaşına kadar ilkel komünal toplum hayatı yaşayan bir Arap Bedevi ailesinde, göçer bir ailede yaşamış olmasından kaynaklanmaktadır arkadaşlar. O ilkel komüna değerlerini benimseyen Hazreti Muhammed, Mekke'de öyle bir din kurmak ister. Ama köleci toplum içinde on üç yıl boyunca çalışmasına rağmen üç yüz elliyi geçmeyen taraftara ancak ulaşır. Onlar da birkaç kişi hariç Ebu Bekir, Ömer ve bir iki kişi daha hariç tümüyle kölelerden, yoksullardan, yetimlerden oluşmaktadır arkadaşlar. Ama Medine'ye geçilip de orada cihatlar çağı açılınca cihatlarla elde edilen maddi vurgunlar, gasplar, canlı ganimetler, köleler, erkekler ve çocuklar köledir, kadınlar cariyedir ki bunlar İslam'da ticari mal sayılır. İnsan kabul edilmez arkadaşlar. Alınır, satılır, kiraya verilir, ortaklaşa kullanılır. O çağ açılınca Hazreti Muhammed de zıttına dönüşür. Dolayısıyla İslam da zıttına dönüşür ve Medine köleci toplumu ve onun örfü İslam'a bütünüyle damga vurur arkadaşlar. Kadın da çamurlara bulanır, ayaklar altına alınır. Evden dışarı çıkması yasaklanır. Ve daha önce de belirttiğimiz gibi mutfakla yatak odası arasında erkeğin kölesi durumuna düşürülür. Ki bugün Afganistan'da Taliban'ın uygulamak istediği düzen budur arkadaşlar. Kaldı ki Taliban bile saf şekliyle İslam uygulayamamaktadır da. Ama adım adım oraya gitmektedir. Evet arkadaşlar, insanlarımız işte bu hallerde ve bu yüz kızartıcı, utanç verici durumlar, sahneler televizyon ekranlarında yayınlanıyor. Alkışlarla karşılanıyor ve bu hareket, yani insan düşmanı, halk düşmanı, vatan millet düşmanı, Kuvayi Milliye düşmanı, Mustafa Kemal ve Laik Cumhuriyet düşmanı Tayyip ve onun A K P'gilleri hala şu an toplumda yüzde otuz civarında oy oranına sahipler. İşte ülkemizin içler acısı durumu budur arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.